Herkese merhaba arkadaşlar. Kolimi açıyorum. İlk kolim hayırlı uğurlu olsun diyorum. Neler aldığımı ben de hatırlamıyorum. Birlikte bakacağız. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kolilemişler pat patımız. Hemen çıkartıyorum. Yılbaşı kataloğumuz çünkü 5 haftalık katalog olacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim. Ürünlerden yeni ürünlerimiz de var. Gördüğüm kadarıyla hemen biraz daha fazlalaşmış ürünlerimiz katalogda. Onu koyuyorum. Faturamız gördüğünüz gibi. Şimdi açalım. Poşetler ayrı ayrı. Buna da özen göstermişler. Bu çok hoşuma gitti şu an. Çünkü biliyorsunuz deterjanlar ayrı bir yerde olmalı. Kozmetikler ayrı bir yer. Cilt bakımı ayrı. Şu anda şampuanlarımız hani büyük boy 400 milim, son derece aile için kullanımı ve şu dikkatinizi çekebilir. Türkçe açıklamalı bir tane yapıştırma yapmışlar. Buradan okuyabilirsiniz. Bunu koyuyorum. Yine Expert'in bir şampuanı daha aldım denemek için. Onu da koyalım. Duş jellerimiz. Ben bunların renklerine bayılıyorum. Onun için renk renk aldım. Hangi kokuyu aileden kim severse kullansın istedim. Büyük ihtimalle şu elmalıyı oğlum kullanacak. Elmalı ferah kokuyu. Bu böğürtlenli diye gördüm. Bir böğürtlenli, bir kuş burnulu herhalde. Onları bakacağız. Onları çıkartıyoruz. Onların poşetini de alalım. Yine bir duş jelimiz. İki tane yazmışım demek ki fark etmeden. Diş macunlarımızdan bir tanesi. Gördüğünüz gibi ferahlık veren diş macunu. Saç dökülmesine karşı ampul. Saç dökülmesine karşı şampuan. Oksiloji spreyimiz, ferahlatıcı saf oksijen spreyimiz. Bundan iki tane istedim. Çünkü bu gerçekten işimize yarayan bir ürün.